Selamünaleyküm. Bugün Hümeze Suresi Vel Asr bir dahaki dersi. Şu ara Hümeze. Gölge yaptık. Evet, Hümeze Suresini bir çalışacağız bakalım. Allah'ın izniyle. Birkaç tekrar gerektirecek sizin için. Gerçi şimdiye kadar takip ettiyseniz bir iki tekrar yeterli olacak Allah'ın izniyle. Kalem almayı unutmuşum. Evet. Geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Size sureye başlamadan önce bir söyleyeyim. Ben makina teknik lise mezunuyum. Bizim okulda şey vardı. Döküm atölyesi. Orada da bir kazan var. Şimdi o kazanın içerisine maden eritmek için hurda malzemeleri. Bir de mesela demirin erime derecesi farklı, bakırın erime derecesi farklı. Yani içine konulan neyi eritmek istiyorsak onun derecesi farklı ve o kazan o dereceye varıncaya kadar harlanarak yakılır. Mesela bir sıra kök komu, kök neydi? Kok kömür. Kok kömür konuyor. Üzerine şey konuyor. Beyaz bir toz vardı. İsmi aklıma gelmiyor şu an. Onu koyuyor. Üzerine eriyecek olan materyalleri koyuyor. Hurdalıktan toplanmış. Bir kat daha, bir kat daha, bir kat daha bu şekilde kat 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 konuyor. Bu o maddenin erime derecesine gelinceye kadar da bu kazan harlanıyor. Öyle bir noktaya geliyor ki artık o madde erimeye başlıyor ve kalıplara dökülüyor. Hurdalıktan toplanmış o maddeler eritilerek kalıplara dökülüyor ve istediğin ürünü üretmeye başlıyorsun. O atölyede de biz bir ders yapmıştık. Şimdi bu Hümeze'de bahsedilen hudame, çer çöp, onlar o cehennemin kazanında bir müddet eritiliyor diyelim. İnsan kimyasındaki oluşmuş o günah kirlerini ruhtan çıkarabilmek için atık madde halinde Allah o atık maddeyi Yani çok tuhaf bir şekilde anlatıyorum size, bunun farkındayım ama yani bu bunun bir benzeri gibi. Atık maddeleri nasıl ki o döküm atölyesindeki kazanda bilmem 1000-1500 derece arasına çıkarmak mecburiyetindesiniz ki onun içine atmış olduğunuz metaller erisin, döküm yapılacak yere akıp gelsin. Cehennem sahnelerinde anlatılmıyor mu? İnsanlar orada böyle bir eriyecekler, sıvı haline gelecekler, iltihaplar o toplanacak, onlar ona içirilecek, onlar tekrar vücuda gelecek, bir kere daha eriyecek. Yani o kalıba, o insan kalıbına, insan fıtrat kalıbına uyuncaya kadar eritilip eritilip tekrardan yapılıyor. Eritilip eritilip tekrardan yapılıyor. Bakıyor, ha, burada kusur var. Bu bir daha eriyecek. Mesela döküm atölyesinde diyelim ki bir tencere yapacaksınız. Bir yerinde bir kusur oluştu. Ne yapıyorsunuz o maddeyi? Tekrardan parçalıyorsunuz. Tekrardan kazana atıyorsunuz. Tekrardan eriyor ve tekrardan döküme. Her dökümden çıkan madde nedir? İstediğin malzeme haline gelmiş değildir. Çünkü onu mesela diyelim ki bir şeyde kullanacağız. Araba parçası olarak kullanacağız. Motorun bir parçası diyelim bu. Eğer ki o kusurlu kalıbın içinde kusurlu çıkmışsa ne olacak? O motora takıldığında o ya kırılacak, motora arıza verecek ya arabaya bir, tamamen komple düşünün bir. Orada küçücük bir vidadır, civatadır, öyle bir şey. Onun gibi düşünürse küçük bir parçadır ama o parçanın dahi kusurlu olarak çıkmış olması o motoruna zarar verecek. O motor zarar olduğunda da koca bir üretilmiş araba telef olup gidecek. Ne gerekiyor? Her üretilen parçanın aynı kıymette ve aynı kalitede olması lazım. Şimdi Allahu Teala bizi dünyaya gönderiyor ve biz burada tercihlerde bulunuyoruz. O tercihlere göre de bir hayat yaşıyoruz. Değil mi? Şimdi bu tercihlerden oluşmuş olan diyelim kusurları Allahu Teala, tövbe estağfirullah, Rabbim bizi burada tertemiz olarak alsın. O kusurlar bizde bulunmasın. Burada kusurlarımızın farkına varıp tövbelerle çok kolay bir şekilde halledebileceğimiz işleri cehennem ateşine girmeden halledebilmeyi Allah bize nasip etsin diyorum. Rabbim bize yardım etsin çünkü zor bir sınavdan geçiyoruz aslında. Dünya hayatı meşakkatli bir hayat olduğu gibi imtihanı dikkate almamız gereken, Allah'ın emirlerini dikkate almamız gereken, onun emirlerine göre yaşamak mecburiyetinde olduğumuz gel geç bir alemdir. Gel geç bir alem. Yani biz buraya demiş çivi çakmaya gelmedik. Geldik gideceğiz.
Üstelik benim yaşımda olanlar da ömürlerinin çoğunu zaten bitirmişler. Hani 3-5 gün daha belki yaşayacağız. Ömür bitti bizde. Hay diyelim. Anlat çok bu sureyi çalışırken böyle bir dokundu. Öyle de anlatmak istedim. Başlayalım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül likulli, veyl olsun külli, külli, bütün. Hümezetil lümezeh, lümezeh. Zedeleyen zedelecilerin hepsine veil olsun. Tamamına veil olsun. Zedeleyen zedeleyici, kınayan kınayıcı. Tamamına veil olsun, yazıklar olsun. Veil olsun küllisine neyin? Neye? Zedeleyen zedeleyicinin. Ellezî ceme'a, cem eder. Neyi? Mâle, malı cem edip topluyor. Sonra ne yapıyor? Ve addedeh, adetlerini tek tek sayıyor. Kaç adet? Kaç tane altın biriktirdim? Kaç tane çeyreğim oldu? Kaç liram oldu? Tek tek de bunları sayıyor. Bu adetleri sayarak da çoğalacağını düşünüyor. Yehsebu, bu hesabın yaparak ne yapıyor? Yehsebu enne mâlehu, malının çoğalacağını, ehledeh, ahlaksız kelimesine benziyor Türkçe'de. Ehledeh, bu malını sayarak çoğalacağını zannediyor. Hesap yapıyor orada. Yehsebu enne mâlehu ehledeh. Ne yaptı? Adetlerini saydı. Bu hesabın malının artırmasını, çoğalmasını sağlayacağını düşündü. Yehsebu enne mâlehu ehledeh. Ahlaksız seni. Kella <coughs> leyunbedenne fil hudameh. Bezenecek hudameye. Atılacak hudameye. Hayır diyor. Kella, la, hayır. Leyunbedenne fil hudameh. Özene bezene diyor ya, özene bezene o biriktiriyor. Onlar ne olacak? Fırlatılacak hudameye. İşte o kazana atıldık. Tövbe estağfirullah. Rabbim bize yardım et. Ve mâ edrake, sana bildiren nedir?
Mel hudameh, hudameyi sana bildiren nedir? Ve ma edrake mel hudameh. Hudameyi sana bildiren nedir? Yani hudame nedir? O neymiş? Narullahil muqadeh. Müsaade ettiği kadar Allah'ın müsaadeye benzediği için öyle diyor. Müsaade değil, harlanmış ateşidir. Narullahil muqadeh. Narıdır Allah'ın harlanmış, ateşlenmiş diyelim. Elleti tattali'u talep ediyor. Alel ef'ide kalplere. Ef'ide gönüllere. Bu bak söylerken bile böyle bir nezaketle ef'ide gönül hassas olanı talep ediyor. Elleti tattali'u alel ef'ide. İnneha aleyhim mu'sadeh. Şüphesiz o onlara müsaade edecek, orada kitlenecek, kalacaklar. Çünkü o gönül Allah'a ait. O gönül Allah'ın olduğu için oraya herhangi bir kirin bulaşmaması gerekiyor. İşte diyorum ya, insanın ham maddesi olan ruhu ve gönlü, ham madde kirlenemez. Kirlenirse kusurlanır. Kusurlanırsa o kusurun giderilmesi gerekiyor. O nerede gideriliyor? Ateşte gideriliyor. Neresi orası? Hudameh. Nasıl bir yer? Narullahil, narıdır Allah'ın, mukadeh, müsaade edildiği kadar harlanmış narıdır Allah'ın. İnneha aleyhim mu'sadeh. Onun üzerinedir müsaade edildiği kadar. Hani orada kalacak, kitlendi. Kitlenip orada kaldı. Fi amedim mümeddede. Fi amedim mümeddede. Müddetçe. Amede ateş, amede o amade olacak. Müddetçe. Müsaade edil mümeddede. Amade olacak o ateş, onu harlayacak, yakacak, düzene sokacak. İnşallah Rabbim o ateşe girmemize neden olacak şeylerden bizi dünyadayken temizler. Oldukça müthiş bir sure. İnanın ki yaparken başıma bir ağrı çöktü burada. Çok dehşet verici bir alemden bahsediyor.
Rabbim oraya girmemize sebep olacak hatalarımızı, kusurlarımızı şu dünyadayken tövbesini edip bize tövbesini nasip edip affını, merhametini, rahmetini üzerimize yağdırır inşallah diyorum. Sadakallahul azim.